Her sabah vakti ses geldi kulağıma. Zikret dedi, zikrederek yürüdüm ben. Aşksızları gördüm ki yolda kalmışlar. O sebepten aşk dükkanı açtım ben. On üçümde hevayı nefsi ele aldım. Nefs başına yüz bin bela sarıp saldım. Tekebbürü ayaklar altına aldım. On dördümde toprak gibi oldum ben. Merhabalar sevgili seyirciler. Divan-ı Hikmet sohbetlerinden hürmetle, muhabbetle selamlıyoruz sizleri. Efendim hayırlar fethola, şerler def ola, demler safalar ziyade ola diyerek başlıyoruz Divan-ı Hikmet sohbetlerine. Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla beraberiz. Divan-ı Hikmet sohbetlerinde Piri Türkistan Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin Divan-ı Hikmet adlı eserinden hikmetlerini dörtlük dörtlük, mısra mısra, beyit beyit hocamızla beraber şerh ediyoruz. Daha doğrusu Musa hocamız şerh ediyorlar. Ben denizde anlayamadığım hususları kendisine danışarak anlaşılmasına yardımcı olmaya çalışıyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun.
İyisiniz inşallah.
Çok şükür sizler de iyisiniz.
Hocam sağlığınıza duacıyız.
Allah razı olsun efendim.
Allah iyilikler versin inşallah.
Cümlemize.
Şimdi aziz hocam, üçüncü hikmete kadar gelmiştik biz. İlk iki hikmette e, Hazreti Ahmet Yesevi'nin temel kavramlarından şöyle kısacık örnekler verdiniz. Arkasındaki ayetleri, hadisleri, kelamı kibarı, sonra tarihi tecrübeleri, Hazreti menakıbını da işin içine katarak siz uzun uzun bize şerh ettiniz. Şimdi efendim üçüncü hikmete başlamadan önce e, muhterem hocamızın da gayretleriyle ortaya konulmuş çok değerli bir eser var. Hem hocamız hem bu program Divan-ı Hikmet Sohbetleri esas olarak bu eseri takip ediyor. Eğer izleyenlerimizden hocamızın sohbetlerini gerek bu mecrada gerek başka yerlerde dinlemek, duymak isteyenler olursa öncelikle bu eserden edinmeliler diye düşünüyorum ve hocamızın müsaadesiyle şimdi bendeniz bu eseri şöyle kameraya doğru göstereceğim. Hocamız da bize bu eseri nasıl edinebiliriz onu söyleyecekler. Bakınız efendim, Hoca Ahmet Yesevi Külliyatı adlı bu eser, şu anda benim elimde tuttuğum eser sevgili seyirciler, biz buradan takip ediyoruz ve sadece Hazretin Divan-ı Hikmeti yok bu eserde. Musa hocamızın da çok emek verdiği bir eserdir bu. Hocam evet, biraz bu eserden bahsedelim.
Tabii ki.
Nasıl edineceğiz bu eseri şimdi? Bizim elimizde kitaplar var.
Tabii bu eser sadece Divan-ı Hikmet'ten ibaret değil e, Ali Hocam. İçerisinde dört eser mevcut.
Estağfurullah.
Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin dört eseri. Birincisi onun Fakirnamesi.
Evet.
İlk derslerimizde, ilk programlarımızda söylemiştik. Fakirname Divan-ı Hikmet'in bir e, mukaddimesi mesabesinde. Biz de bu kitaba bir mukaddime gibi Fakirname'yi bu külliyatın birinci eseri olarak koyduk. Arkasından Divan-ı Hikmet'in Çağatay Türkçesi orijinali birlikte, orijinaliyle birlikte, Arap harfli orijinaliyle birlikte e, manzum çevirisini yaptık. Manzum çevirisini kim yaptı? Manzum çevirisini Musa Uzunkaya yaptı. Burada da Musa Uzunkaya hocamıza teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Arkasından da Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Farsça olarak kaleme aldığı iki risalesi vardı. İki eseri vardı. Birisi Risale der Adab-ı Tarikat, biri Risale der Makamat-ı Erbain. Onu da bu eserin içerisine koyarak ilk defa ülkemizde Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin bir yayını olarak bu külliyatı, dört eseri bir arada yayınlamış olduk. Bu esere değerli izleyicilerimiz nasıl ulaşabilirler? Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin e, web sayfasından a y u nokta edu nokta t r sayfasından ücretsiz olarak cep telefonlarına, bilgisayarlarına rahatlıkla indirip oradan istifade edebilirler.
Evet efendim, Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'nin internet sayfasından bu eseri e, elinizdeki aygıtlara, cihazlara çeşitli formatlarda indirip okuyabilirsiniz, istifade edebilirsiniz.
Rahatlıkla.
Musa hocamızın gerek bu Divan-ı Hikmet sohbetlerindeki bu programdaki şerhlerini, gerekse başka mecralarda yaptığı şerhleri bu eserle eş zamanlı olarak takip etmek imkanına ulaşabilir seyircilerimiz, ilgili kimseler.
Mümkün tabii ki.
Evet efendim, şimdi biz ikinci hikmeti bitirmiştik. Hazret orada bir tür yaşname, bir tür yaş destanı, ana rahmine düştüğü andan itibaren on yaşına kadar gelmişti.
on yaşına kadar gelmişti.
on yaşına kadar Her yıl, her an manevi alemden ne zevk ettiğini, ne yaşadığını bizlerle paylaşmıştı. Şimdi müsaadenizle, sevgili seyircilerimizin de müsaadesiyle bendeniz üçüncü hikmete geçeceğim. Ama malum haliniz sevgili seyirciler, Musa Hocam'ın himmetleriyle Çağatay lehçesiyle not edilmiş orijinalinden biraz okumaya çalışıyorum.
Estağfurullah.
Dilim döndüğünce yine şimdi hocamdan ve siz seyircilerimizden destur alarak dilim döndüğünce okuyayım. Bakınız efendim. Her subuh dem nida keldi kulağımga, zikret dedi zikrin itüp yurdum bana. Aşksızlarını kördüm irse yolda kaldı, ol sebeptin aşk dükkanın kurdum bana. Böyle okudum hocam.
Çok güzel okudunuz.
Estağfurullah, burada es,
Osmanlı Türkçesine çok benziyor zaten hocam. Çok güzel okudunuz.
zaten Arap harfleriyle yazılmış bunlar.
Tabi Arap harfleriyle yazılmış.
Evet. Peki efendim, üçüncü hikmetteki ilk üç dörtlük şöyle. Her sabah vakti ses geldi kulağıma. Zikret dedi. Zikrederek yürüdüm ben. Aşksızları gördüm ki yolda kalmışlar. O sebepten aşk dükkanını açtım ben. On birimde deryayı rahmet doldu taştı. Allah dedim, şeytan benden uzaklaştı. Hayu heves, bencillik durmayıp uzaklaştı. On ikide bu sırları gördüm işte ben. On üçümde hevayı nefsi ele aldım. Nefs başına yüz bin bela sarıp saldım. Tekebbürü kibri ayaklar altına aldım. On dördümde toprak gibi oldum ben. Şimdi efendim, üçüncü hikmetten ilk üç dörtlüğü okudum. Hazret burada da daha önce kısaca değindiğiniz temel kavramlarına değinerek bize ilk defa aşk dükkanı tamlamasını verdi. Bu tamlamayı çok önemsiyorum ben Deniz ama önce sizin bu hikmet kavramına bakış, bakışınızı tekrar bendenizle ve seyircilerimizle paylaşmanızı rica ederek başlıyorum hocam.
Tabii ki hocam. Ben e, başlarken tabii geleneğe de uymuş olalım hem de. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de malumunuz geleneğe uymuştu. Birinci programımızda Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin hayatını, eserlerinden ve döneminden bahsettikten sonra ikinci programımızda şöyle başlamıştık hatırlarsanız. Bismillah deyip beyan ederek hikmet söyleyip talep edenlere inci, cevher saçtım ben işte. Riyazeti sıkı çekip kanlar yutup ikinci defter sözlerini açtım ben işte. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri Besmele ile başlamıştı. Neden Besmele ile başlamıştı? Çünkü yüce dinimiz Kur'an'da da Besmele ile başlaması ile ilgili ayetler var. Ve o kainatın efendisi Kutlu Nebi de bize Besmele ile başlamayan her iş eksiktir, kısırdır diye bize ifade etmişti. Biz de hem Kur'an'ın emri hem de Peygamberimizin sünneti olarak Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin de bu eserinde bize gösterdiği yol olarak hem de programımıza Besmele ile başlamış olalım. Hikmet, Arapça hakeme kökünden geliyor. Hakeme bir şeyi sağlam yapmak, muhkem tutmak, bağlamak anlamlarına geliyor. Hikmetin anlamı bu. İmam-ı Gazali Hazretleri de o ikinci programımızda hikmeti anlatırken şöyle demiştik.
Evet.
Varlıkların en iyisini, varlıkların en iyisini sözlerin en güzeliyle anlatmak diye tarif etmişti hikmeti. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri neden hikmeti seçmişti?
Evet.
O bir Kur'an aşığı, Kur'an sevdalısı ve peygamber aşığıydı. Peygamber Efendimiz Yüce Allah'ın kendisine Bismillahirrahmanirrahim Udu ila sebili rabbike bil hikmeti vel maizetil hasene. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır emrine uyarak Peygamber Efendimiz hikmetle o cahiliye toplumunu çağırmış ve insanlar da ıslah olmuş, yüce din İslam'a girmişlerdi. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de aynı üslubu, aynı yolu, hmm. peygamber takipçisi, o Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin de örnek aldığı üsve-i hasene, güzel örnek. Türkistan'da da o yolu izlemişti. Orada da hikmetlerle insanları İslamiyet'e davet etmişti. Ve Türkistan'ın bozkırlarında İslam, İslam'ın arkasından, İslam'ın o çağrısına ecdadımız e, kulak verip dalga dalga İslamiyet'e girmişlerdi. Ve onun yetiştirdiği talebeleri Horasan üzerinden Anadolu'ya, Balkanlara, dünyanın değişik yerlerine gitmişlerdi.
Evet.
Şimdi tabii biz de hikmet dersi, Divan-ı Hikmet'i burada okuyoruz.
Eyvallah.
Hikmet dersi yapıyoruz. Peygamber Efendimiz'den örnek verdik, onun hadisinden örnek verdik. Besmele ile ilgili bizi teşviğini ifade ettik. Peygamber Efendimiz'in damadı, Ehli Beyt'ten, Peygamber Efendimiz'in ben ilmin şehriyim, Hazreti Ali'de kapısı dediği Hazreti Ali Efendimiz'den bir sözle ben müsaade ederseniz devam etmek istiyorum.
Lütfen hocam. Estağfurullah.
Üçüncü e, hikmetin birinci dörtlüğüne geçmeden önce. Diyor ki Hazreti Ali Efendimiz, ruhlarınızı hikmetli sözlerle dinlendirin. Çünkü bedenler yorulduğu gibi ruhlar da yorulur.
Evet.
Çağdaş bir dünyada yaşıyoruz, yoruluyoruz, sıkıntılarımız var. Bizler de bu güzel programımızla, Divan Hikmet sohbetleriyle yorulan bedenlerimizi hikmetle dinlendirmek istiyoruz. Yine bir, bir, bir de Mehmet Akif'ten bir alıntı yapıp ondan sonra devam edelim arzu ederseniz.
Eyvallah hocam. Lütfen.
Mehmet Akif Ersoy, o İstiklal şairimiz de şöyle diyor. Allah'a dayan, saye sarıl.
Evet.
Hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. İnşallah bu programımızla birlikte hepimiz ve bütün seyircilerimiz hikmete ram olmamız dileğiyle efendim.
Eyvallah. Şimdi e, hocam çok teşekkür ederim. Eyvallah. Tekrar hikmetin hayatlarımızda tam olarak neye karşılık gelmesine dair verdiğiniz bu girizgahtan sonra, yani bedenlerimiz yorulduğu gibi canlarımız da yoruluyor.
Eyvallah.
İnsan manaya dair, maveraya dair, öteye dair, aşkın ve ulu olana dair de bir söz duymak, bir hikmete şahit olmak istiyor. Hocam şeyi hatırlıyorum.
Niye Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bunları şiir diliyle söylemiş? Yani kendi içinde kafiyesi olan, redifi olan, ölçüsü olan, e, sözü güzel söyleme sanatlarının baş sanatı olan şiir diliyle söylemiş diye. Daha önce konuşmuştuk ama bu Tüfekçi Salih Efendi vardır Anadolu sahasının ariflerinden. O diyor ki Sıddık-ı Ekber halkı şiirle irşad eylemiş diyor. Şiiri hikmetin bir parçası görüyorlar değil mi hocam?
Evet.
Şiiri hikmetten sayan bir anlayış var bizim geleneğimizde.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi şöyle hocam, insanın zihni hafızası şiir ve müzik benzeri şeylere daha yatkın. Onlar daha kolay akılda kalıyor.
Evet.
Daha kolay akılda kaldığı için uzun yılların tecrübesi, cahiliye dönemine baktığımız zaman da işte muallaka şairleri var, şiir söylüyor ve herkes o şiirleri ezberliyor. Sonraki dönemlerde de şiir türü şeyler, müzik türü şeyler zihinde daha kolay kalıyor. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de tabii onun da malzemesi insan. O da insanı işliyor Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de.
Evet.
Ve de Türkistan coğrafyasında o dönemde sözlü kültür çok yaygın. Sözlü gelenek çok yaygın. Ozanlarımız var, şairlerimiz var, e, kamlarımız var.
Evet.
O insanlar da hep sözlü olarak insanları e, yetiştirmeye, onlara bir şeyler öğretmeye gayret ediyorlar. Adeta onların yorulan bedenlerini, yorulan ruhlarını sözle dinlendirmeye gayret ediyorlar. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de hikmetlerle insanları dinlendirmeye, şiirle insanlara yüce dinimizin o güzel değerlerini vermeye gayret etmiş.
Şimdi hocam ilk iki hikmetin başlangıcında siz bize bu sözlerin tohumlayıcı sözler olduğunu, dölleyici sözler olduğunu, yani bu sözleri bir insan kalbine yerleştirse, zihnine yerleştirse o insanın hayatında bu hikmetlerin bir filiz gibi mizaçtan, tabiattan, bedenden filizleneceğini, insanın tutum ve davranışlarında görülebileceğini de belirtmiştiniz.
Evet.
Bunu da efendim tekrar bendeniz kulağıma küpe yaparak o zaman şu estağfurullah.
Hatta siz hocam çok iyi hatırlıyorum. Logos spermatikos diye ilk defa sizden öğrenmiştim.
Evet, felsefede de estağfurullah, estağfurullah böyle bir karşılığı da var ama siz onu tabii daha büyük bir geleneğine Cenab-ı Peygamber Aleyhisselam'a kadar bağlamıştınız.
Öyle bir ifade kullanmıştınız.
Şimdi hocam o zaman müsaadenizle e, sabah vakti kulağıma ses geldi diyor Hazret. Bu seher vakti, sabah vakti bütün mutasavvıfların hayatında önemli. Burada da Hazret gerçek bir sabah vaktini mi kastediyor yoksa hani henüz daha on birinci yaşına gelmemiş bir hayatının o kısmını anlattığı için ve çocukluk çağı sabah vakti gibi sayılacağı için onu mu kastediyor?
Burada her sabah vakti ses geldi kulağıma derken adeta Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri Yaşname'de yaptığı, yaptığı bütün dörtlüklerde bizi teşvik ediyor. Sabah vakitlerini kaçırmayın. Bunlar çok bereketli vakitlerdir.
Hmm.
Gaflet içinde kalıp da aman ha uykuda bu vakitleri karşılamayın.
Erken yatın, erken kalkın, bu sabahın bereketli, bu seherin bereketli vakitlerinden istifade edin. Çünkü o vakitler insanın artık zinde olduğu, bütün duyargalarının, her şeyin açık olduğu vakitler. O vakitte artık dinlenmişsiniz. Dinlendiğinizde beden dinlenmiş, ruhunuza da bir şeyler katmak için gerek ibadetle gerek zikirle geçirin. Ben de diyor sabah vakti kalktığımda her sabah vaktinde kulağıma bir ses geldi. Tabii Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin gerçekten kulağına bir ses geldi mi gelmedi mi bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bize diyor ki sizler de adeta benim sizleri teşvik ettiğim gibi kulağınıza bir ses geliyormuş gibi zikredin. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Ya eyyühellezine amenü zkurullâhe zikran kesira. Ahzab suresi kırk birinci ayette. Ey, ey iman edenler, Allah'ı çokça zikredin diyor. Başka bir ayette fezkuruni ezkurkum. Bakara suresi yüz elli ikinci ayette. Veşkuruni ve la tekfurun. Beni anın ki ben de sizi anayım. Bana teşekkür edin ki ben de bana teşekkür edin, bana nankörlük etmeyin. Küfranı nimet etmeyin diyor. Başka bir ayette yine ela bizikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin. Kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olurlar. Bu ayetleri Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri bize e, hatırlatıyor. Burada adeta zikret diyerek Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri manen Kur'an-ı Kerim'deki bu ayetlere telmih yapıyor.
Eyvallah hocam. Şimdi ilk dörtlükte Hazret aşksızları gördüm ki yolda kalmışlar diyor. Daha evvel de bu aşksızlara, e, bu mana yolunu istismar edenlere Hazret bir iki sert söylemişti. Burada yalnız herhalde biraz daha merhametli, şefkatli bir dille söylüyor. Burada sert bir şey söylemiyor aslında. Aşksızların yolda kalmış olduğunu gördüm.
Evet.
O yüzden onlar için aşk dükkanını açtım ben diyor. Bu aşk dükkanı ibaresi daha sonra bizim Türkiye'de, tarihimizde, bu topraklarda yaşamış büyük mutasavvıflarda gördüğümüz bir ibaredir. Aşk dükkanı ne demek hocam? Ne anlamalıyız biz ondan? Ne vardır o dükkanın içinde?
Tabii şimdi e, biz e, birinci hikmeti, ikinci hikmeti de anlatırken hep e, kıymetli seyircilerimiz, takip eden seyircilerimiz, dikkatli seyircilerimiz hatırlayacaklardır. E, aşkı e, anlatamadık bir türlü.
Evet, <laughs> yani aşk.
Hep sonraya kaldı.
Evet.
Tam aşka sıra geldi, programımız bitti hatırlarsanız ve güzel de bir söz söylemiştiniz o zaman.
Evet, evet.
Bu aşka sıra geldi, söz bitti.
Evet. Kalem kırıldı buyuruyor Hazreti Mevlana.
Heh. Evet, onu söylemiştiniz.
Evet. <laughs>
Hazreti Mevlana Hazretleri'ni de burada anmış olalım. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri takipçisi, o değerli büyüğümüzü de anmış olalım.
Eyvallah.
E, aşk dükkanına geçmeden önce aşkı isterseniz tarif edelim.
Lütfen hocam.
E, bu, bugün anlatmazsak başka programlarda da araya gidecek diye korkuyorum.
Estağfurullah.
Çünkü bütün kainatın yaratılışındaki asıl oradaki merkez kavram aşk.
Şimdi siz e, izin verirseniz hem Arap dili uzmanısınız.
Estağfurullah efendim.
Hem bu dilin de tesir ettiği bizim milletimizin yarattığı medeniyetin, oluşturduğu kültürün, irfanın kanlı canlı şahidi ve araştırmacısısınız.
Estağfurullah.
O yüzden aşkı ve bağlı kavramları, aşkla anlatılanı, yaşanılanı, tecrübe edileni elbette sizden dinleyelim ama beni mazur görürseniz bugünlerde biliyorsunuz pek çok açık kaynakta bolca bir aşk edebiyatı var. Onlara da şöyle küçük küçük temas ederseniz bazı hususlara en azından benim için memnun olurum. Lütfen buyurun hocam.
Estağfurullah efendim.
Evet.
Estağfurullah.
Işk ya da aşk.
Evet. E, Arapça ışk kökünden geliyor. Sevmek, bağlı olmak anlamlarına geliyor. Ve e, Arapçada aşeka, sarmaşığa da aşeka deniyor.
Hmm.
Hemen sarmaşığı hatırlayalım. Sarmaşık yapıştığı ağaca, bitkiye onu kurutuyor. Aşık olan kişi de, e, aşık, aşık olan kişi de e, sevdiği kişi için kendini yok ediyor adeta.
Hmm.
Böyle bir kökü var aşk kelimesinin. Ama baktığımız zaman klasik kaynaklara, e, Kur'an-ı Kerim'e aşk kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Kur'an-ı Kerim'de geçen kavram hub kavramı.
Hmm.
Klasik kaynak, kaynaklarda hub, mahabbe ve meveddet. Bu kökünde meveddet kelimesi geçiyor. E, Kutsi hadis ve daha önceki programlarımızda da ifade etmiştik. Asıl kutsi hadiste e, bütün kainatın yaratılmasının aşka dayandığını e, Peygamber Efendimiz şöyle ifade ediyor. Diyor ki, küntü kenzen mahfiyen. Yüce Allah buyurdu ki ben gizli bir hazineydim. Fe ahbebtu en urafa. Bilinmeyi istedim. Fe halektul halka li urafa. Ve kainatı bilinmek için yarattım. Burada fe ahbebtu en urafa, bilinmeyi sevdim. Hub kelimesi sevmek anlamında. Bilinmek yani marifet. Marifet kelimesi bu bilinmekten geliyor. Bilinmeyi sevdim. Yüce Allah'ın bütün kainatı yaratmasında da bilinmeyi sevmesi var. Bir aşk var, bir muhabbet var yaratmasında da. Bütün mutasavvıflar, e, tasavvuf ilmiyle iştigal eden büyüklerimiz bu hadisi şerife, kutsi hadise tabii dayandırıyorlar. E, Kur'an-ı Kerim bağlamında da var, e, aşk kelimesi yok, hub kelimesi var demiştik. Kur'an-ı Kerim'de de Bakara suresi yüz kırk beşinci ayette vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Allah'a iman edenler o Allah'ı en şiddetli şekilde sevenlerdir.
Allah Allah. Şiddetli bir sevgi.
Orada sevgi. Eşeddu hubben lillah kavramını da e, mutasavvıflar diyorlar ki bu aşka ifade, aşkı ifade eder. Yani iman edenler Allah'a aşıktırlar. Yani gerçek, kavi, güçlü iman olanlar.
Allah Allah.
Ee, burada Allah'ı, yani müminlerin Allah'ı her şeyden çok sevmeleri gerektiği bu ayetten o anlaşılıyor. Şimdi Hazreti Ömer Efendimiz'e e, Peygamber Efendimiz bir gün soruyor. Diyor ki ya Ömer, beni ne kadar seviyorsun?
Hmm.
O da diyor ki ya Resulallah, ben kendi nefsimden sonra en çok sizi seviyorum. Hazreti Ömer Efendi, Ömer Efendimiz diyor ki ya Ömer, Allah'a yemin olsun ki, Hazreti Peygamber Efendimiz diyor Hazreti Ömer Efendimiz'e, Allah'a yemin olsun ki diyor, e, beni kendi nefsinden daha çok sevmedikçe gerçek mümin olamazsın diyor.
Hazreti Peygamber. Evet. Allah Allah.
Hazreti Ömer Efendimiz tekrar ediyor. Sizi kendi nefsimden daha çok seviyorum deyince Peygamber Efendimiz diyor ki işte şimdi oldu ya Ömer.
Allah Allah.
Allah sevgisi, peygamber sevgisi, sonra kendiniz. Bu sistematiğe çok dikkat etmek gerekiyor. Zaten akılla belli bir yere kadar varabiliyorsunuz. Ondan sonra Allah'ın varlığını bulmakta sevgi, aşk devreye giriyor. Hemen şeyi hatırlayalım burada, Miraç hadisini hatırlayalım.
Evet.
Miraç'ta Peygamber Efendimiz Mekke'den e, e, Kudüs'e hicret ettiğinde, oraya geldiğinde Cebrail Aleyhisselam'la gelmişti. Belli bir yere kadar da yine Cebrail Aleyhisselam'la beraber gitmişti. Ama Cebrail Aleyhisselam bir yerde durmuştu.
Evet.
Cebrail Aleyhisselam aklı, aklı sembolize ediyor. Akıl bir yere kadar. Oradan sonra neye, neyle devam etmişti? Bir araç refrefle devam etmişti. Refref ise aklı sembolize ediyor. Yani Allah'a akılla varmaktan ziyade aşkla varmak. Gerçek Allah'ın o marifetullah'a varmak için aşk gerekiyor.
Evet.
Burada da bunu ifade etmiş olalım. Tabi Kur'an-ı Kerim'de e, Allahu Teala'yı e, her şeyden çok sevmeyle ilgili birçok ayet var. Tevbe suresi yirmi dördüncü ayette geçiyor. E, onun dışında birçok ayette bu hub kavramı geçiyor. E, e, ki cahiliye döneminde Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde hub kavramı geçmiyor ama e, cahiliye dönemi Arapları diyor ki İnne Muhammeden gat aşika rabbehu.
Hmm. Allah Allah.
Muhammed Rabbine aşık oldu diyor.
Allah Allah.
Cahiliye döneminde bu aşk kelimesi kullanılıyor ama mutasavvıflar tarafından daha sonraki dönemlerde aşk kavramı ortaya çıkıyor. İlk, ilk, ilk aşk kavramını kullanan kişi de e, korku ve hüzün ekolü. İki ekol var tasavvufta. Korku ve hüzün ekolü temsilcisi Hasan Basri Hazretleri sekizinci yüzyılda yaşamış. Diğer ekol ise muhabbet ekolü. O da Rabiatül Adeviye Hazretleri ile başlıyor. O da dokuzuncu yüzyıl vefatı sekiz yüz bir. Ee, Hasan Basri Hazretleri ile birlikte aşk kavramı ilk defa girmiş oluyor şeyimize, tasavvuf edebiyatımıza. Şimdi tabii aşkla ilgili e, anlatacak söz o kadar çok ki ama e, Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri aşk dükkanı açtım ben diyor ya, Divan-ı Hikmet'in birçok yerinde de bu aşk kavramı karşımıza çıkıyor. Adeta Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri'nin Divan-ı Hikmet'i zaten bir aşk dükkanı.
Hmm.
Aşkla ilgili ne ararsanız orada var.
Evet.
İnşallah bu programlarımızda o kavramları teker teker ortaya çıkarmaya gayret edeceğiz.
Şimdi enteresan, Mesnevi ile ilgili de bir yerde Hazreti Mevlana Mesnevi ima dükkanı vahdet est diyor. Bizim Mesnevimiz vahdet dükkanıdır diyor. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri de Divan-ı Hikmet için aşk dükkanıdır diyor.
Aynı kavram.
Yani biz nasıl bugün bir mağazaya, kaba tabirle dükkana gittiğimizde orada kendimize uygun olanı, kendi meşrebimize uygun olanı, üstümüze, başımıza, bedenimize uygun olanı seçip alabiliyorsak, şöyle anlıyorum hocam. E, Hazreti Ahmet Yesevi'ye samimi bir niyetle yaklaştığımızda, yöneldiğimizde bu eserine, onun bu aşk dükkanına sıdkı selametle girdiğimizde kendi nasibimizce, meşrebimizce ondan edinebiliriz, alabiliriz değil mi? Bunu anlıyorum ben.
Kesinlikle. Tabii bunu anlıyoruz.
Böyle bakıyoruz, bakmalıyız yani hadiseye. O yüzden aşk dükkanı mı diyor.
Tabii çok doğru bir bakış. Yani biz burada Divan Hikmet'te bulacağımız şey aşk. Her türüyle birlikte. Ve insanı kemale erdirecek bir kavram zaten bu aşk kavramı.
Evet.
Başka bir yerde de benim hemen hatırlamışken onu da ifade etmiş olayım. Hoca Ahmet Yesevi diyor ki, dertsiz insan insan değil, bunu anlayın. Aşksız insan hayvan cinsi, bunu dinleyin diyor.
Evet.
Yani aşkınız yoksa diyor, bir kadavrasınız, kadavradan başka bir şey değilsiniz diyor. Çok önemli.
Niyazi Mısri Hazretleri'nin var değil mi hocam? Dertsizlere bu yol haram, dertsiz insan olmaz tamam, aşk ile tut pir eteğin diyor. Hocam <laughs> kesinlikle program bakınız sevgili seyirciler nasıl aktı geldi.
Hoca Ahmet Yesevi'den etkileme var tabii ki hocam.
Biz bu arada programın sonuna eriştik hocam. Efendim bir sonraki bölümde Divan-ı Hikmet sohbetlerinde yine Profesör Doktor Musa Yıldız hocamızla birlikte olacağız. Üçüncü Hikmet'in ilk dörtlüğünden itibaren Divan-ı Hikmet sohbetlerine devam edeceğiz. Tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.